Gençler şu an dağın başındayız ve korkuyoruz. Acaba doğru mu gidiyoruz diye.
Ya oğlum harita yani haritada yok ki, yol, yol haritada yok.
Yürü yürü, bir şey olmaz, yürü. Benzin full'e yakın ama benzin biter yetmez diye korkuyoruz. Çünkü yakınlarda benzinlik yokmuş. Tabelalar öyle söylüyor.
Baksana bir sürü stop var ama
Oğlum biz niye duruyoruz şu an onu anlamadım.
oğlum yola çıkmadan önce bir bakalım nereye gideceğiz.
Lan yürü, bir şey olmaz. En kötü döneriz.
Dönebilirsek. Oğlum buraya en son doksan sekizde gittiler, dönemediler.
Dead Valley ya. Ben niye tırstım biliyor musun?
Tribe sokuyorsun ya.
Daha demin önümüzde bir eleman vardı böyle büyük jip. dört çarpı. Adam bir anda U dönüşü yaptı. Korktu. Bu korkunca
Biz, biz adam biz adam yolu biliyordur diye adama yol verdim. Adam geçti. Sonra ben de arkasına takılınca adam herhalde dedi bunlar beni ileride.
ama adam yalnız öyle bir hızlı döndü ki korku filmlerindeki gibiydi. Yani şu an önümüze böyle büyük bir kütük düşüp böyle Resident Evil'daki gibi yaratıklar, zombiler bize saldırsa, bacağımızı götümüzü kesse ne yaparız Mehmet?
Hakikaten oğlum sanki bir şey görmüş de dönmüş gibi. Kesin videoyu çekeriz.
Video çekeriz onda.
<laughs>
Ama editleyemeyiz güzel. Mehmet dedim yanımıza dedim bir bıçak falan alsaydık dedim, hiçbir şey yok dedim, emanet yok, böyle geziyoruz dedim.
Bizde iman gücü var diye. <laughs>
Duamızı ederiz gideriz abi diyor. Bak şurada iki çift göz bize bakıyor. Gördün mü? Bak kayboldular gidiyorlar.
Tamam. Zaten son zamanlarda YouTube'dan çok korku hikayeleri izliyorum.
Nasıl mesela korku hikayeleri dedi? Ne izliyorsun?
Genellikle böyle ya benzetmek gibi olmasın.
Böyle bir alanda yaşıyor.
Böyle ıssız yerlerde.
Çocuklar var. Sonra bir anda kayboluyor.
Bir anda çocuk karşına çıkıyor.
Çocuk kay- Abi keşke çıksa. on numara video olur.
Ya oğlum bırak ya. <laughs> Ne on numara. Videoyu görünmezse ne olacak?
Tırsıyor ha şu an yani, gergin, çok fena bir ortam var gençler.
Hayır. Vi- tamam hadi Allah korusun çıktı karşımıza.
Heh.
Ulan
Biz dururuz baba, biz ciğersek adamlarız, biz kesin dururuz.
hayır, videoya videoda görünmüyorlar ki. Biz neyi anlatmaya çalışacağız ki insanlara?
Ben derim bak burada birileri var derim.
Bakın orada biri var diyeceğiz ama aslında biri yok. Bunlar diyecek sonra arkadaşlar bunlar kafayı yemişler.
Delirmiş.
He.
Peki ben görüp sen göremezsen ne olur?
Ne bileyim ben hüddan mıyım oğlum?
Peki sen görüp ben göremezsem ne olur?
<laughs>
Gerçekten ama ne hissedersin? Korkarsın. Ayetel Kürsi baba, tersten, düzden, her türlüsü.
Tabii canım.
Bütün baka Bakara suresini komple okursun abi, ben sana söyleyeyim.
Tersten okursan daha, daha da boku yersin.
İnternetimiz zaten yok, hiçbir şey yok. Şu an hayatla bir bağlantımız yok. Bir tane kadının lafını uyduk. Normalde çok uzun gösteriyordu bu yolu. Bir biz gidiyoruz bu yoldan. Zaten normalde de kimse yok da yolda. Bir de şu an
Ka- kadın da yalnız böyle yol yapan gençlere tavsiye veren şeyler var ya.
sonra onların organlarını çalıyor, çalıyorlar ya.
Böyle zayıf, gözleri pörtlemiş falan. Kadın ama iyi bir kadın gibi gözüküyor.
Otel diye bir film vardı, Hostel.
Of, o fenaydı ya.
Çok güzel kızlar vardı. Çocuklar önce sevişiyordu ama sonra organları kaptırıyordu. Biz daha sevişmedik yani.
Fena.
Hani öyle olursa haksızlık olur.
Burada karşıma çıplak kız çıksa ben dönüp bakacağımı zannetmiyorum açıkçası. Otostop falan.
Yok, belli olmaz o işler. Benzinlikte gördük ya üç beş güzel kız.
Ha onlar iyi.
Nasıl ama ne olduk?
Onlar, onlar.
Şek şeklimiz şemalimiz değişti.
Ya biz adamlığımızdan ödün vermiyoruz biliyorsun.
Götü kurtaralım da ondan sonra neyse.
<laughs>
Arkadan gidip soda mı alacaksın?
Sen almayacağım oğlum.
Oğlum bak beni kesecekler, haberin yok zaten. Oğlum bunun ayısı var, kurdu var, kurban olayım bizi. Nelerle uğraştırıyorsun ya. Nerede oğlum? Vallahi kurt kapacak bak götümü. Gel bul şunu ya.
Oğlum sağda ya.
Oğlum ayı geliyor. Vallahi ayı geliyor.
Ayı geliyor bak.
Sana bir şey diyeyim mi? Ormanın derinliklerinden çok acayip sesler geliyor. Bir de sana bir şey diyeceğim.
Harbi mi?
Eğer iyi bir çocuk olabilirsek belki şirinleri bile görebiliriz. Bırak ayıyı. Ben Colorado'da çalışırken bizim böyle belli bir mesafeyi aşmamız yasaktı. Direkt işten atılırdın.
Ha.
Ayıdan dolayı. Böyle bir yerde gidiyoruz, Allah'ın kulu yok. Diyor ki en yakın benzin istasyonu iki yüz kilometre diyor. Sağ köşeye bir bakıyorsun bir tane ev var. Baksana ilginç, ağaçlar hareket ediyor zaten. Fang, Fangorna. Hava buz kesiyor. Şimdi aldığımız arabanın şu camından bir problem var. Sürekli ötüyor. Şuradan hayvan gibi soğuk geliyor. Yedim soğuğu. Şortla çıkmışım dışarı. Boynum falan ağrıdı. Kleopatra gibi oldum kardeşim. Ne bitmedi yol ya. Bizden başka kimse yok. Canlı yok.
Evet.
Şunları giyerken var ya, leopar mı beklemedim. Garip garip geyik sesleri geliyor dışarıdan. Tuhaf tuhaf fareler geçiyor alttan. Tam bir ekosistemin içine düştük. Harbi diyorum, böyle bir kozalak yok abi.
Abi ne güzelmiş ya. Müthiş ya.
Bu nasıl kozalak lan?
Çok güzel.
Biz nasıl bir yere gidiyoruz? Dur bakalım. Al bunu saklarsın ana diye. Ağaç gibi oğlum.
Hakikaten. Anıl. Anıl.
Ne oluyor lan? Sen rahat mısın orada? Arkadaşlar şu an bu Sekoya Park'ın dibine kadar girdik.
Ağaçların altında uyuyoruz.
Tuhaf bir ortam var. Tuhaf tuhaf sesler geliyor ormandan. Camları indirelim dedik.
Camı bir santim indirdim, laf ediyorsun.
Ayı kafamı ısırır diye benim şu an kafamın arkası olduğu gibi orman. Bir de böyle Türkiye'deki gibi bir yola girdin. Neyse devam edelim. Sonu vardır, burası böyle değil. Kalırsın abi. Benzinin biter. Zaten bizimki az kaldı değil mi dönüş?
Oğlum internet yok ya. İnternet olsa hadi yolumuza bakacağız da.
Lan oğlum internet olmuyor. Sabahtan beri internet yok zaten. Neyse biz yatalım.
Bizim internetimiz yok.
Sabah bizi ilginç şeyler bekliyor. Şuna da bastık havaya abi. Şuna var ya, şu nasıl güzel oldu şurası ya. Nasıl rahat o, ben hak ettim ama ben yoruldum bugün.
<laughs> Şimdi küfürü basacağım ya.
Mehmet saat kaç şu an?
Saat şu an dokuza on var.
Gençler arabada uyuduk bir şekilde. Ama donduk donduk. Hala donuyoruz. yüz tane ağaç varmış. Dev.
Bir buçuk mile iler içeride. Zaten farklı farklı bak bir tane orada var.
Ne diyorsun ya? iki kilometre gideceğiz yani böyle.
Evet.
Abi koş o zaman. Ben dondum. Ben kendime yorgan aldım da gece için Mehmet kardeşim sağ olsun aldı, hiçbir şey düşünmediği için.
Sen altına ne serdin, nerede yattığını bir söyler misin?
Aman yolunu. En büyükleri daha ilerideymiş. Bu şimdi küçük olan mı? Oğlum bu on insan sarar diyorduk etrafında, ondan fazladır ya. Değil mi? İkimiz anca buraya kadar gelebiliyoruz zaten.
Aa, şu köke bak ya.
Bu nasıl bir ağaçla harbiden? Tırmanabilir misin? Abi böyle bir şey.
Sonra mağara gibi. Ama ağaç kavuğundasın.
Hadi gidelim, bir de bu küçüğümüş ha. Bızdık ya. Baksana bizim Türkiye'deki gibi bir şeyler yazmışlar buraya da. D M falan.
Seni seviyorum Zeyno.
Çözdün mü Mehmet, ne diyor?
Bunun büyüklüğünden sonra en çok şaşırdığım şey iki bin yıllıkmış bu ağaç. bin dokuz yüz altıda keşfedilmiş.
Tut bakayım bir abi. Şöyle benim fotoğrafımı çek. Allah'ın yok. Tırmanmayı denedim de olmuyor. Bunun abi başka bu.
<laughs> Telefonda mı düşürdün?
Ya. Neyse onu kapat da bir fotoğraf çekelim. You are here.
<laughs> Biz şu an buradayız.
Evet, you are here. Nereden gideceğiz biz?
Yani şu ağacı gördük zaten. Arkamızdaki ağaç. Az önce videosunu çektim.
Hı hı.
Şu yolu takip edeceğiz. Bakalım değişik değişik farklı farklı şeyler var şurada.
Köprü var. Burada ayı varmış Mehmet.
Şurada bak bu gördüğümüz river olabilir bu. Kent River vardı ya.
Ben de diyordum ki girer miyiz, yüzer miyiz diyordum.
<laughs> Dışarıda bile duramıyoruz ki.
Ben ne bileyim böyle bir hava olduğunu.
Ne yüzüyoruz?
Allah'tan yazın geldik.
Şurada var.
Abi böyle bir ağaç yok ama ya. Bak ağaç dediğin gözünü seveyim böyle olur. Bak ağaç dediğin böyle olur. Böyle olur. Bu ne oğlum?
Şurada kalıyoruz.
Bu bile tosun gibi değil mi?
Bir kere hangi?
Bak I love yazıyor. I love bir şeyler yazıyor.
Burası Antalya manzarası. Durduk yere yangın çıksın.
Bilmiyorum. Sen de yazsana bir şeyler. Canlısı falan yaz şuraya şöyle bir şeklimiz olsun. Koşalım mı harbiden ya? Vallahi azıcık koşalım. Ciddi söylüyorum.
Koşalım.
Koş baba. Koş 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 koş. Oksijen benim ciğerimi deldi lan.
Temiz.
on bin fitteyiz. <laughs> Just get warm up ha. Bunlar ne iş abi? Niye böyle toplamışlar?
Yakacaklar herhalde.
Kendimi işte böyle görünce Yüzüklerin Efendisi'nde Uruk-hai var. Isengard'ın ordusu. Onlar böyle ağaçları yakıyor.
Orada bekle. Şu arkadaki.
O da pine, o da pine. Küçük zaten, onun neyini çekeceksin? Bu neymiş? Gel gel, asıl pine burada abi.
Bak gel kokla. Müthiş kokuyor ya. Aa sen dün dedin ya çay karanfil tarzı bir şey kokuyor diye. O kokuyor bak.
He, o mu?
Al reçineyi bak kokla.
Dur.
Bak.
Aa, vallahi bu kokuyordu dün işte.
Aa çok güzel ya.
Dün yol boyu bu kokuyordu.
İnsanın sevesi geliyor yani.
Değil mi ya? Ne kadar güzel ya. Yani bir adam, yani ağaç ne kadar güzel olabilir değil mi? Ağaç ya. Ama yani böyle.
Abi şu kokuyu al sür yani kendini.
Bu bizim ekip yine bizi boyuna geçip duruyor. Baksana benim babam da böyle yönü getirip duruyordu ben daha küçük çocuk.
Oğlum onlar anlamsız yürüyorlar yani. Sadece yürüyorlar yani. Böyle hiç duralım bak.
Onlar gelmiş daha önce buraya oğlum. Adam Sekoya'ya da hiç tepki vermedi. Yürü yürü, onlar buranın adam belli zaten. Tam orta tarafta yaşayan, tüfeğiyle bekleyen beyaz Amerikalı adam.
<laughs> Değil mi?
Oğlunu koruyan.
Üç tane ağacın birleşmesi.
He sen diyorsun bunlar hep oyun bunlar. Amerikan'ın oyunu bunlar. Turist çekmek için.
Seems like a combine of three trees.
That's what it looks it looks like there's one right up the middle. Oh yeah, the two, yeah.
Buraya ne ekmişler?
Burada da şey esrar yetişir. <laughs> Yumuşak.
Mehmet sen seviyor musun bu doğa olaylarını? Yaradandan ötürü.
<laughs> Giant bir
Ne oluyor lan? Sen mi attın?
yiyor. Ağaçtan düşmüşsün ya. Baksana <laughs> ağaçtan anlattık. İnşallah kafamıza düşmez.
Harbi oğlum, o bizim kafaya düşerse patlatır kafayı.
Bulutlara bak. Hızlı geçiyor. Time lapse yaparsın. <laughs>
Oğlum bulutlara zaten daha demin bulutların üstündeydik biz gelirken. Buraya ilk gelirken. Bulutlar altta kaldı bir ara. Şaka yapmıyorum lan.
Çabuk geçiyoruz ağaçları. Yani hepsi bunların işte baksana. Bunlardan daha büyüğü ne kadar olacak?
Tam Fangorn'dayız ya. Yüzüklerin Efendisi'nde de böyle bir orman var. Çocuklar kayboluyor yani bizim gibi.
Bak burası, bunun da içini yapmışlar. Bizim rotamızın önün...
Sen gel gel, sen beni bir izle. Bak burada ne var?
Hadi şuradan ben şey yapayım ya elimi.
Sen elini yıka. Abdestini al.
Bir dakika.
Soğuk mu?
Yok.
Girilir mi? Yüzülür mü?
Menba suyu. Manavgat. O kadar soğuk değil.
Düden şelalesi.
Oğlum reçine o kadar sağlam ki çıkmıyor elimden.
Sana kim dedi oğlum elini sür diye?
Burada değil ya böyle bir bir ırmak bir şey yani. Normal rota bak.
Hadi bitiriyoruz Memo.
Oğlum burası yol değil ki lan. <laughs> Yolunda kaybolursa boku yeriz.
Ha, yok şurada.
Telefon da çekmiyor. Aslında bilinenin aksine e, yukarı çıktıkça, yani rakım arttıkça oksijen seviyesi azalır. Yani o yüzden biz aslında oksijeni az aldığımız için şey yapıyoruz, etkileniyoruz. Oksijen fazlalığından değil.
Başım dönüyor lan benim çok hızlı hareket edince. Normalde biz...
E, rakım şu an yüksek rakımdayız. GoPro testing. <laughs> Drop test yap.
Baksana koca çınar devrilmiş.
Aa, ağacın köküymüş o ya.
Ağacın kökü müymüş?
Aa. Baksana ilerisini kesmişler. Devrilmiş o. Oo.
Bu nasıl devrilmiş ya böyle?
Kurumuş kökleri baksana. Kopmuş şeyler.
Yalnız daha deminki iki bin yıllıktı, bu zaman var bir üç bin yıllık falan herhalde.
Şuradan çeksene beni, ağacın köküyle birlikte. Aa, bu kök nedir ya? Yani acaba bu
Ben şimdi daha yeni uyandığım için fazla enerjik değilim. Üşüyorum. Ne diyor?
bunlar kesilme falan değil abi. Bunlar bildiğin bu daha büyük.
Oh, they were two conjoined sequoias. two thousand eleven.
Bunun abi ben devrildiğini görmek çok isterdim.
Ben de ama biraz uzaktan izlemek isterdim.
Bu ne abi? Şuradan izlesek de. Gel devam edelim bakalım.
Yeah, how were they conjoined? I don't understand.
Just two, right?
They were two, but it said they were joined together and fell together just because of weight at the same time.
At the same time?
And they said if you look on YouTube, you can see it. Somebody filmed it,
Somebody filmed it when it happened.
Hmm.
and, and you can see it. But they're apart.
I see.
And there were storms and there was erosion.
Hmm.
What?
They roots.
Yeah, huge.
Yeah.
Yeah.
Wow.
Yellow.
Ben şuraya bir tırmanayım da Mehmet benim fotoğrafımı çeksin. Mehmet.
Evet.
Oğlum bu da hep çürümüş, ben buradan düşerim.
Bence öyle bir risk alma zaten.
Çürük ağacı çıkıyoruz. Çıkacağız. Çok acayip fotoğraf olurdu Mehmet.
Bir dakika şuna bir bakayım. GoPro Stability Test.
Çekiyor musun sen?
Çekiyorum.
Seni namussuz. Ulan insan şuraya bir basma yeri yapar. Mehmet beni havaya at.
Oğlum bu <laughs> bu, bu istek bir tek bizde var.
Koy onu cebine be.
Yani gördüğümüz bir şey tırmanalım, <laughs> çıkalım.
Oğlum uyuz oldum, tırmanamıyorum ki.
Üstüne çıkalım diye.
Her yerden kayıyor. Ayakkabılarım kayıyor. Ey namussuz ya.
Sen sporcusun oğlum, yaparsın.
Oo.
Manzara iyi mi?
Abo.
Wow. It's really big.
Aa.
Yeah.
Okay, you get up there. I'll take a picture. Over, over, over them.
Mehmet sen ne yap biliyor musun? Bir fotoğraf benim tele telefondan fotoğrafımı çek.
Sen bana ne yap biliyor musun? Tamam.
Şurası çok süper abi.
Superman.
Mehmet bana attı şimdi kamerayı. Ben bir şekilde tuttum. Ya tutamasaydım. İşimiz zordu. Şu ağacın gövdesine bak ya. Hiçbir ağacın gövdesinde bu şekilde yürüyeceğim aklıma gelmezdi. Hopla Mehmet. Hop. Hadi Mehmet hop. <laughs> Komando Memo.
O kayıyor burası.
Senin ayakkabın güzel ama benimki T S K'nın bana verdiği ayakkabı.
Sen bir dakika dikkat et.
Tut sen bunu.
Ver.
Memo.
Çok dikkatli hareket et. Dikkatli. Hızlı gitme sakın.
Tamam lan öyle değil. Annem gibi düşene kadar bağırıyor. Ay git sen lan.
Oğlum buradan düşersen <laughs> anneni falan kimseyi hatırlamazsın, haberin olsun.
Bir. Gel iki son diye bağır.
<laughs>
Sen askerlik yaptın mı?
Komando olarak.
Nerede?
İki son. Sakarya.
İki er bir subayla. <laughs> Aferin asker. Sol.
Ses de iyi yankılanıyor burada.
He. Biz yaptık bu işi biliyorsun. Yedek subaydık.
Burada, burada işleme alınır. Bak bak terbiyesizlere bak, pet şişe atmışlar. <laughs> Neyse.
Gençler görüyorsunuz değil mi? Sadece bizim memlekette yok. Burada da var bir sürü kansız.
Evet.
Nasıl atmışlar? Şunu insan kıyamaz ya, atamaz ya.
Ah, neyse ki az ya çok.
Memo bunun üstünde benim fotoğrafımı çeksen. Ben de seni çeksem nasıl olur?
Nerede?
Burada.
Nereden?
Oradan.
Böyle mi?
Ee.
Çekeyim.
Mehmet GoPro'yu tut. Şu kazıklardan biri.
Tamam tamam bu gördük.
Ama nasıl tutmaya çalıştım? <laughs> Ben sinek öldürür gibi tutmaya çalıştım.
Ama ben sen gel.
O yüzden olmadı. Kazıklardan biri. Kazıklardan biri. Oğlum ben sana ne dedim? Benim ceplerim çok küçük. Bana verme dedim.
Sen şöyle bir ikilemde kaldın.
<laughs>
Götümü mü kurtarsam, <laughs> telefonumu mu kurtarsam?
İkisini de kurtarmaya çalıştım. İkisini de kurtaramadım. Çektin mi sen o anı?
Dur şunu alalım.
Hayır ben de tutmak için ayağımı koyacaktım gördün mü?
Allah'tan çok kötü bir yere gitmedi.
Dur dur oğlum, telefonu yeme, ben hallederim dur. Gördün mü abi?
Gördün mü? İyi bari.
<laughs> Sen götünün derdinde olduğun için ben telefonu izliyordum. <laughs> Ben buraya gelmeyeceğim diye sana telefonu verdim. Yoksa cebime koyarım.
Oğlum buraya gelmek zorundasın. Orada yol yok.
Şöyle bir şey var. Dikkatli almam lazım, aşağı kaçma.
Aşağı kaçar. E tamam o zaman oradan...
Ulan bir de benim telefon lan bu.
<laughs> Allah Allah ya.
Ulan az daha telefonu alıyorduk.
<laughs> Bir de benim telefon.
Sen de bana bir iPhone on bir alırdın ya.
Dananana dananana. Mübarek ya. Ne kadar güzel duruyor. Mehmet doğru yolda mıyız?
Hayır terse gidiyoruz. Diğer tarafa gitmemiz lazım. Artık bunlar çok sıradan gelmeye başladı. Baksana hepsinde ufak ufak yanıklar var. Görüyor musun?
Kurtarmışlar mıdır diyorsun?
Evet. Korunuyor zaten bu bölge.
Ya abi hani böyle Karadeniz'de falan normal ormanda yürürsün ya. Hani normaldir yani her şey değil mi? Şimdi her şey çok büyük olduğu için ben kendimi çok küçük hissediyorum lan.
Bir de şey araştıracaktık ya, yolda gelirken konuştuk. Bu sekoya'nın yetişme koşulları. Yani neden sadece burada var? Şey dokuz bin feet'e kadar geldik. üç saat yol çıktık ve tamamen orman ormandaydık, dağdaydık. Ama hiçbir zaman bir sekoya ağacı görmedik bu buraya gelene kadar.
Niye adama sormadın oğlum burada? Beni uyandıracağını adamda konuşsana.
Götüm donuyordu çünkü orada. Sen orada kaloriferi açmışsın, içeride sıcak mışıl mışıl uyurken ben dışarıda kısa kolluyla adamı...
Şu an niye donmuyor?
Tamam işte bak şu an burada değil miyiz? Ya.
Oğlum o nasıl harita? Otoketle çizmişler gibi.
Yeğenini çizdirmiş. Aa bu da güzelmiş.
Hey. Bu şey palamut. Bu gürgen. Bu gürgen mi palamut mu?
<laughs>
Meşe palamut.
Maze.
Arap saç.
Labirent mi? Ha, bunu labirent diye adlandırmış.
Doğan'ın muazzam artistliklerinden diyor. beş yüz galon günlük. Sekoyalar. Sulak bir yer olması lazım o zaman. Çılgın gibi.
O, bu nehrin suyunu o zaman bir şekilde alıyorlar onlar.
Bu harbiden bayağı böyle sanatsal bir çalışma gibi olmuş.
İsmine labirent demişler.
Anam. Doğana'nın işleri. Doğana deyince senin de aklına o Şirinler'deki yaşlı teyze geliyor mu elinde şey olarak? <laughs> Ya ne o geliyor. Doğana o yani. Benim Doğan'ım o. Tayland'da böyle bunların şeyine geçip tekme atıyorlar ya. <laughs> Sonra dikkat çekmeye çalışıyorlar. Biz güçlüyüz. Onu böyle ifade etmeye çalışıyorlar. Küçük pipililer. Sonra ağaçları kırıyorlar. Hiç sevmem öyle işleri Memo. Hadi gidelim. Daha çok yolumuz var. Allah'ın yok mu senin lan?
Bir şey var mı?
Bunlar da bak yaşlı amcalar için bunu ne güzel koymuşlar. Biz de yaşlandık Mehmet, biz de oturalım. Türkiye'de de öyle bir algı var değil mi? Soluklanmak için sigara içiyorlar. Dur bir soluklanalım, bir sigara yakalım.
<laughs> Hakikaten. <laughs> Zaten oksijen az.
Biz Sinop'a gittik, Erfelek Şelalesi'nin oraya. Abi orada böyle bir sürü şelale var, tamam mı? Böyle adım adım çıkıyorsun tık tık tık. Çıkıyoruz, bizimkiler bir sigara yakıyor. Bir tane daha çıkıyoruz, bir tane daha yakıyorlar. Bir de böyle açık hava olduğu için orada böyle iyi gidiyor yani.
Hmm.
Abi aman Türklerin şu sigara işi var ya. Burada olsa şu an bak bir tane sigara izmariti yok.
Kimse içmediği için uyarı da yok.
Yani.
<laughs>
Hani içen olsa nasıl tepki vereceklerini bilmiyorlar. Hani önce oturup böyle psikologlar falan gelip abi sen ne yapıyorsun?
Doğru.
Niye böyle bir şey yapıyorsun? Turistik bir yere gelmişsin sen, hani böyle kültürlü bir gezmeyi seven bir arkadaşa benziyorsun.
Ateşe mi vereceksin sana? Evet. <laughs> Değil mi?
Doğayı seven bir arkadaşa benziyorsun.
Bu kadar. <laughs>
Hadi gidelim abi bu kadar.
Şu an buradayız. Şöyle yapacağız. İn, ineceğiz. Böyle gideceğiz.
Şu ikisi giant yazanları görelim, devleri.
Tabii tabii.
Ben şunu görmek istiyorum abi, cabbage. Marul. Marul varmış burada. Gerçekten. Bak sakat. Sıkıntı yok diyor. Sakat gelebilir. Yerleri çö- çöpleri çöpe atın diyor. Köpek gelebilir. Sigara içmeyin. Böyle doğal parkın olsun, sen de içtirmezdin.
Hı.
Piknik areası falan varmış bak.
Hadi gidelim.
Bak buraya da yazmışlar. Sen de yaz diyorum, bir çıkar bir canısı yaz, bir şey yaz.
Değil mi? Birisi soru mu yazmış oraya?
Felek yaz ha?
Soru yazmışlar.
Justin Bieber fanı. Şu önündeki ağaç var ya, o niye oraya, orada başka yer mi yok?
Karışma.
Dibine çökmüş baksana adamın.
Torunu olmuş.
Bu da yanmış. Bak görüyor musun? Bu ağacı tutuyor işte, bu olmasa bu ağaç devrilir, bunu bilerek yapmışlar. Yıkayım mı ağacı? Çöküyormuş şimdi. <laughs>
Çatır çatırdama sesi gelse
Mehmet, bura hakkında ne düşünüyorsun? Ne olmuş buraya?
İyi şeyler düşünmüyorum.
Şunlara havuç gibi kesmişler, baksana şuna. Gel bir yanlarına gidelim.
O ayrı konu da şu kocaman sekoya kül olmuş resmen ya.
Şuna bak ya, bundan çok güzel masa olmaz mı ya?
Müthiş. Müthiş.
Müthiş masa olur ya. Alsak götürsek kimsenin haberi olmaz. Al bunu şeyde sat. Bizim o Türkiye'deki yer neydi lan?
Şunları da oturak olarak kullanırız.
Bir yer vardı ya. Türkiye'de böyle tahta mahta satıyorlar bir sürü pahalıya.
Mudo'yu mu diyorsun?
Mudo Mudo. Aynen, Mudo'ya al götür bunu.
Bir de yani orijinal sekoya ağacı desen adamlar inanmaz daha sana.
Amerika'dan ithal.
Gençler ben daha demin dedim ki insanlar dedim yerlere çöp atıyor dedim. Biz çok üzülüyoruz dedim. Mehmet dedi ki burada biri kaybolursa o pet şişeleri bulup dedi su kaynaklarına gidip su alıyorlar, onlarla hayatta kalıyorlar dedi. Yani adamların bu yaptıkları da mı bir bilinçli?
Yo, ben bilerek yapılmıştır demiyorum da şey hani aslında çok da kötüye yormamak lazım. Yani kullanılabilir bir şey.
Oğlum bunu bizim Türkiye'de yani bizimkilere dememek lazım bunu.
Doğada kaybolan
Bizimkiler zaten.
yok. Yok. Evet.
Siz atmayın atmayın boş ver.
Siz yine de atmayın.
Siz atmayın.
Bizimkiler bir yolunu bulur kurtulur zaten.
<laughs>
<laughs> Abi bu şunlar.
Hadi gidelim abi, buna çıkılmaz bile, bu kömür olmuş.
Hayır işte bunun sebebi ne ya? Çok merak ettim ya.
Bir de ağaçlar inanılmaz nemli. Bu kadar nemli ağaçların yanması çok zor yani.
Değil mi?
Çok nemli abi.
beş yüz galon su tüketen bir ağaç içten nasıl yanar ya?
Vallahi beş yüz kalan. Ben de acayip susadım ha.
<laughs> Neyse. Git oradaki pet şişeyi al.
Orada sudan keşke içseydim orada ya.
Dereye git suyu al orada.
O dereden içeyim ben.
Az kaldı ya. Ama ben sana çık bana su iç dedim ya.
İçtim.
İçtin mi? Gel sen zaten çabuk tüketiyorsun. Devamlı tüketiyorsun.
Oğlum koştuk oraya buraya, telefon düştü ya, benim orada iki galon gitti zaten. <laughs>
<laughs> Bu yolu yürüsek mi atlasak mı?
Atla ya atla atla.
<laughs>
Atla da. Ha ne bu şimdi? Bu nasıl olabilir yani? Şuna bir bak ya.
Sanki o açmış ondan sonra yakılmış gibi.
Bak doğa ana, severim anayı. Doğa anayı severim. Niye böyle bir şey yapsın? Mehmet tırman bakayım şu ağacı. Abi kendimi kuş gibi hissediyorum ya böyle bu ağaçların yanında. Şuna bak, ha bu kadarız. Ha bu kadarım.
Yani baksana iç şey boş yani, belki de çürümeye başladı.
Bu da mı devrilecek? Hiç dokunmayalım o zaman. Çöker möker üstümüze kalır. Mehmet.
Bak say, adım say.
Bir işaret koyaydın, armut gibi başladın.
üç, dört, beş, altı. Bunlardan hepsini biliyorum.
Görüşürüz Mehmet. Sabaha bitirirsin artık.
yirmi yedi feet.
Sen büyük atıyorsun ama öyle bir fit yok. Fit ne oğlum? Fit şu kadar.
Ben European feet atıyorum.
Metreden küçük oğlum fit. Mehmet o gördüğün siyah özünde doğal bir korumaymış kardeşim.
Reçine gibi bir şey.
He ona diyor bak bakayım sok kafayı bak diyor içine.
Şurada var zaten. Ha bak.
Doğal bir koruma abi. Bunda ağaç kendini koruyormuş yanmasın diye. Ağaca bak lan. Ne kadar akıllı.
Ha bir dakika, o zaman bu gördüğümüz siyahlık yanık değil. E, bu bunun kurumuş hali.
Değil mi?
Muhtemelen. Çok doğru. Biz boşu boşuna bok attık.
Evet, biz yanıyor falan dedik.
Biz yanıyor dedik.
Bizim aklımıza direkt ilk şey,
Biz biz kötü düşündük. Biz çok kötü insanlar mıyız Mehmet?
bizim aklımıza gelen aynı.
Biz iyi insanlarız Mehmet. Biz niye öyle yaptık ki?
Bizim zihnimiz körelmiş.
Galiba.
Bizim da...
Çünkü yani bu kadar güzel yanabilir mi ya? Baksana şu aralar falan böyle SolidWorks'le çizilmiş gibi.
Evet.
Evet gençler, bugün şirinler gibi bitiriyoruz. Dınıt dınıt. Şirin babanın dediği gibi. Neymiş demek ki şirinler? Her gördüğünüz yanık kasti yangın değildir.
Get gas just before Kernville, and then, pardon?
Ha, there is? There's, there's gas station before the Kernan?
Yeah, about a mile or two before Kernville, there's a, not to the right of the lake, to the left.
Ah, okay. No. <laughs> Okay. Thank you so much.
Yep.
Uh, have fun. Have a wonderful day for you.
And uh, bon chance.
<laughs> Oh, thank you.
Oh, really?
Okay.
<laughs>
How you know that?
See my last name?
Ah, <laughs> gay?
No, okay, they gay.
The gay.
Where are you from originally?
Pardon?
Where are you from originally here?
Oh, uh, yeah, my grandfather was born here also.
Ha.
I see.
Charles de Girodeguet.
Niye gösterdi bana ya?
Adamın soyadı bir şeydi demek ki ondan gösterdi. Biz anlamadık. Cahil cahil.
Adamın soyadında gay yazıyor oğlum. Ben bir tek gay <laughs> okudum. Hayır.
Oğlum sen adama niye gay diyorsun?
<laughs> Pot kırdın ha.
Şimdi biz videodayken bazı yerlerin yandığından bahsettik.
iki bin yıldır orada olan o ağaçlar zamanla doğal olarak da yangına uğramış. İnsanlar da ya- yakmış. O siyahlık, akan böyle parlak siyahlık da kendi özü. Bunlar, e, oradaki çalışanlar kendileri de yakıyorlarmış. Çünkü o sekoyaların içinde gördüğümüz oluklar, e, olukların içinde tohumlar var. O tohumlar kendi başına üreyemiyormuş. Yani yanması gerekiyormuş. O yüzden onlar o oluklardaki tohumları yakıyorlarmış ki sekoya, sekoyalar tekrar büyüsün, e, tekrar canlansın diye.
Bak Allah'ın işine. Yani sekoyalar yaktıkça mı büyüyor?
Biraz öyle.
Biraz sadist bir ağaçmış o.
<laughs> Yani, yani en azından tohumu yaktıkça büyüyor diyelim.
Dünyanın en büyük ağaçları sekoya turumuz bitmiş bulunmakta. Sırada değişik national parklar var. Hedef Yellowstone.
Ö-
O da dünyanın en büyük national parkıymış.
Şimdi
Orasını çok övüyorlar. Bir de bir saniye.
aşağıya e, göle gidiyoruz. Sen bana mı diyorsun?
He öyle. Yo ben ben kamerayı anladım.
Ha, şey diyecek. Ö- Ölüm Vadisi'ne gideceğiz ya, onu söylüyoruz.
Ölüm Vadisi'ne mi gidiyoruz?
Evet yani. Diğer Sekoya'ya gidemem abi.
Şimdi Ölüm Vadisi'ne gidiyoruz. Ölüm Vadisi'ne gitme nedenimiz merak ediyoruz. Oraya giden bir daha dönememiş.
Götümüz kaşınıyor.
Dönen iflah olmamış.